Güzel insanlar merhabalar. Son günlerde bakanlık değişikliği, atamalar, mülakat süreciyle ilgili söylentiler derken çalışmalardan, planlarımızdan biraz koptuk, uzaklaştık ama artık e, dönmemiz gerekiyor. Tabii ki yapılan yanlış uygulamalarla ilgili mücadelemizi sürdüreceğiz, eleştirilerimizi yapacağız, bunu bir kenara bırakalım. Ama hep şunu diyorum, bunları yaparken yapmamız gereken işi de yapmamız lazım. Yani bir şekilde çalışmaya dönmemiz gerekiyor. Şimdi daha önce de söylemiştim, bu sene özellikle YouTube kanalımda ya da Instagram'da hazırlık süreciyle ilgili daha fazla paylaşımlarda bulunacağım. Şimdi artık Eylül'ün on beşi bugün ve bir şekilde çalışma düzenimizi oturtmamız gerekiyor. Öncelikle şunu söyleyeyim, yani YouTube üzerinden gidecek, yani kendi bağımsız çalışacak arkadaşlarımız için kısa bir açıklama yapacağım. Şimdi size şunu söyleyebilirim, yani çalışırken gerçekten de program, disiplinli çalışmak çok çok önemli. Yani başarının en önemli anahtarlarından birisi disiplindir. Ama bize çok enteresan bir şey var. Disiplin kavramı bize çok negatif bir anlam yüklenmiş durumda. İşte seni disipline gönderirim yavrum <laughs> falan diye. Disiplin bize böyle negatif duygular ortaya çıkarıyor. Öncelikle bunu bir kenara bırakalım. Gerçekten disiplin başarı için geçer, gerekli, ihtiyaç duyduğumuz şeylerden bir tanesi. Şimdi disiplin için de aslında benim bir programım olması gerekiyor. Yani bir program yapacağım ki ona göre disiplinli çalışabileyim. Şimdi dedim ya, öncelikle YouTube üzerinden gidecek arkadaşlarımız için nasıl bir çalışma yapmak gerekiyor? Kısaca onu paylaşacağım. Şimdi benim size önerim, yani şu anda Eylül'ün on beşi itibariyle başlayacak arkadaşlarım için söylüyorum ya da işte daha erkenden başlamış olabilirsiniz. Ee, iki eğitim, iki genel kültür yetenek dersi belirlemeniz. Yani dört dersle başlamanızı öneriyorum. Ama hep söylediğim bir şey var arkadaşlar. Yani K P S S gibi sınavlara ya da Y K S gibi sınavlara doğru, sağlıklı, mantıklı çalışma biçimi diye bir şey yok. Bunu aklınızdan çıkarın. Bazen kendinize şunu çok diyorsunuz. Hocam yani bir yerde sanki böyle çok net bir çalışma biçimi var. Tam ona göre çalışacağım. Hayır. Ne kadar arkadaşımız varsa hepsi için çalışma sistemi çok farklı, özgün olabilir. Öncelikle bunu aklınızdan çıkarmayın. Ben size sadece genel şablonu çizmeye çalışıyorum. Ya hocam ben böyle çalışıyorum ve çok verim alıyorum. Öyle çalış, hiçbir itirazım yok. Ama dediğim gibi genel olarak benim önereceğim dört derste başlamanızdır şimdi. Ö A B T'si olanlar biraz beklesinler. Yani zihin biraz ısınsın. Ondan sonra Ö A B T'yi ekleyeceğim. İlerleyen videolarda bunlardan söz edeceğim zaten. Şimdi yapmamız gereken, kendimize dört tane ders belirledik. Örnek vereyim. Benim size önerim: eğitim bilimleri için gelişim psikolojisi, program geliştirme, matematik ve tarihle başlamanızı öneririm dört ders. Ha, dersleri siz kendinize göre seçebilirsiniz. Şimdi nasıl olacak programımız? Bir günde iki ders çalışmanızı istiyorum. Ama hocam ben çalışıyorum, yoğun, geç geliyorum, akşam ancak iki saat zamanım kalıyor, işte çocuklar var, evliyim diyorsanız bunu tek derse düşürebilirsiniz. Daha zamanımız var. Ama koşullar uygunsa iki ders çalışmak bizim için daha sağlıklı olur. Yani ne yapabilirsiniz? Atıyorum pazartesi itibariyle örnek vereyim. Ee, gelişim psikolojisi videosu izleyeceğiz.
Sorularını çözeceğiz, eksikleri gidereceğiz. Ondan sonra atıyorum matematik videosu işleyeceğiz. Matematikle ilgili soruları, testleri çözeceğiz. Tekrarımızı yapacağız. Pazartesi. Salı günü için arkadaşlar program geliştirme ve tarih izleyeceğiz. Yani pazartesi gelişim, matematik, salı günü ise program geliştirme ve tarih izledik. Bunlarla ilgili her dersin videosunu izledikten sonra ki genelde dört video, üç video izleyin. Çok böyle hocam bir oturuyorum sekiz video, dokuz video olmaz. bir iki videoda zihin zaten toparlanana kadar zaman geçmiş oluyor. Benim size önerim şöyle üç dört video izleyin konu bütünlüğüne göre. Örnek vereyim, gelişimi izledin, gelişimin temel ilkeleri ünitesini bitirdin. Hemen bir soru bankası alın. Yani ders videolarıyla beraber bir soru bankası bitirmenizi istiyorum. Yani bizim olabilir, başka yayınların olabilir. Gelişimin ilkelerini örnek olarak gelişimden veriyorum. Bitirdin. Hemen gelişimin ilkeleriyle ilgili soruyu çözdün. Eksikliklerine baktın, döndün. Eksiklerini giderdin, bitti. Biraz ara verdin. Ondan sonra atıyorum matematiğe geçtin aynı şekilde. Pazartesi bunu yaptın. Salı günü ise ne yapacağız? Program geliştirme ve tarih. Aynı sistem. Ders dinledim. Soru bankasından yaprak testlerden soruları çözdüm. Eksik anlamadığım yerler varsa giderdim. Çarşamba günü tekrar pazartesi programa dönmenizi istiyorum. Yani pazartesi ne vardı? Gelişim ta şey e, matematik. Çarşamba yine gelişim matematik yapacağız. Perşembe program tarih. Cuma ve cumartesi aynı şekilde gitmenizi istiyorum. Peki bir gün ne yapacağız arkadaşlar? Bu bir günde de haftalık tekrar yapmanızı istiyorum. Bu çok çok önemli. Yani benim bu hafta atıyorum pazartesiden şey cumartesiye kadar neleri işledim not alabilirsiniz. E, video ders notlarından takip edip altını çizebilirsiniz. Bunları değerlendirmenizi istiyorum. Geri kalan zamanı da kendinize ayırın. Yani haftada o bir gün kendinize ayırabilirsiniz. Yani cumartesi günü haftalık tekrarınızı yapıp pazarı tamamen kendinize ayırabilirsiniz. Bazen arkadaşlarımız diyor ki hocam ben böyle çalışıyorum ama bana az gibi geliyor. İlerleyen zamanlarda zaten çalışma performansımızı arttıracağız. Şimdi burada yanlış yaptığınız bir iki şeyin de özellikle altını çizeyim. Yapmayın. Bir, aynı anda iki soru bankası çözmeyin. Birçok arkadaşım şunu diyor, ben katılmıyorum. En az üç soru bankası. Ya yapmayın arkadaşlar. Yani aynı anda iki soru bankası çözmek size sadece zaman kaybettirir. Neden? Arkadaşım ben de soru yazıyorum, diğer arkadaşım da yazıyor. O da güzel soru yazıyor, ben de güzel soru yazdığımı <laughs> düşünüyorum. Ben soruyu böyle soruyorum, arkadaşım böyle soruyor. Bakın aynı bilgiyi soruyoruz. Başka bir şey yok. Bizim kaynağımız belli. ÖSYM'nin çıkmış soruları. Konu kapsamı belli. Yani başka bir şey sorma şansımız yok arkadaşlar. Dolayısıyla sen aynı anda iki soru bankası gidersen gerçekten de sadece dikkatini dağıtırsın. Aynı şeyleri tekrar tekrar çözdüğün için sıkılmaya başlarsın. Kendini eleştirmeye başlarsın. Gerek yok. Ama mutlaka ikinci soru bankasını istiyorum. İkinci soru bankasını ne zaman çözeceksiniz? İkinci dönem.
Birinci dönem diyelim ki gelişimi bitirdi. Diğer dersler gelecek. İkinci dönem ikinci soru bankasını kullanarak konu tekrarını yapmış olacaksın. Anlaştık mı arkadaşlar? Ama dersle beraber bir soru bankası bitecek. Ben rehberlik videosunu bitirdiğim zaman en son özel eğitimi izledim. Özel eğitimle ilgili soruları çözdüm. Rehberlik videosu bitti. Rehberliğin soru bankası bitti. Bu kadar arkadaşlar. Sonra ne yapabilirsiniz? Rehberliği komple bitirdiniz ya da atıyorum gelişimi komple bitirdiniz. Branş denemelerimiz var. Ders bittikten sonra toplu bir branş denemesi çözerek bütün bir konuyu tekrar edip bütünü görmemiz gerekiyor. Bütün dersler bu şekilde bittikten sonra denemelere geçeceğiz. Toplu denemelere ve tekrar amaçlı ikinci soru bankasına geçeceğiz. O yüzden aynı anda iki soru bankası, üç soru bankası yok. Hele benim önerim arkadaşlar üçüncü soru bankasını vallahi düşünmeyin. Benzer şeyleri tekrar tekrar çözersiniz. Bir diğer yaptığımız yanlış hata arkadaşlar, tabii ki insan psikolojisinde vardır. Çok fazla kaynak toplamak. Sürekli kaynak almak. Bunu yapmayın. Bir sürü kaynak alıyorsunuz, sonra baktıkça moraliniz bozuluyor. İkincisi ise arkadaşlar her hocayı dinlemeye çalışıyorsunuz. Yani bu düzeye gelmiş. Benim adıma söyleyeyim. Bütün diğer ders rehberlik anlatan arkadaşlarım gerçekten de iyi anlatıyorlar. Gerçekten de yeterli anlatıyorlar. Yani ondan izlediysen bir de kalkıp Selim Hoca'yı izleyeyim deme. Benden izlediysen ya bir de şu hocayı da izleyeyim bakalım ne anlatıyor deme. Tabii ki farklı şeyler mutlaka şey yapıyoruz, anlatıyoruz ama işin temeli, özü aynı. Ha şunu yapabilirsin belki. Atıyorum bir konuyu benden dinledin. Benim tabii konu örgütlenmem, anlatma tarzım bana uymayabilir. Ya bu konuya ilgili çok yanlışım çıkıyor. Bir de şu hocadan dinleyeyim yapabilirsiniz. Ama iki hocadan videoları baştan sona izlemeyin. Gerçekten çok sıkılır, çok yorulur, çok bunalırsınız. Kendinize arkadaşlar bunu e, yapmayın. Bir diğer uyarımsa şu olacak size arkadaşlar. Çalışmaya yeni başladığınız zaman ister istemez çok çabuk sıkılacaksınız. Bunun doğal olduğunu kabul edin ama vazgeçmeyeceksiniz. Zihin algılamakta zorlanır çalışmanın ilk başında. Biz de böyleyiz. İlk soru yazmaya başlıyorum, bazen bir saatte bir soru yazıyorum. Sıkılıyorum ama devam ettikçe zihin açılmaya başlıyor. O yüzden siz bu şekilde devam ettikçe bu işten keyif almaya başlayacaksınız. Algılamanız, öğrenme kapasiteniz artmaya başlayacak. Bunu lütfen aklınızdan e, çıkarmayın. Hocam Ö A B T. Ö A B T'yi de Kasım gibi eklemeyi düşünüyorum. Kasım'da çektiğim videoda bunları söyleyeceğim zaten. Şimdi genel kültür, genel yetenek, eğitim ve Ö A B T başlarsak gerçekten de yoruluyoruz. Yani çünkü daha hazır da değiliz bu kadar yüksek bir performansa. Yani takımları düşünün, sezon başında çok kötüdür. Sezonun ortasına göre böyle ritmini yakalamaya <laughs> başlarlar. O yüzden Kasım ayı gibi bu yaptığımız programa üçüncü dersleri yani Ö A B T derslerini ekleyeceğiz. Peki hocam Ö A B T ile ilgili bir şey yapmayayım mı? Yapın eğer yani çalışmıyorsanız, bir işiniz, üniversite öğrenciniz yoksa lütfen alanınızla ilgili akademik kaynakları okuyun.
Çantanıza koyun. Ben mesela tabii ki üzülüyorum. Roman okumakta artık çok ne derler zaman bulamıyoruz. Roman okurken diyorum ya acaba şuna mı baksaydım, buna mı baksaydım diye. Çantanıza alanınızla ilgili bir akademik kaynak atın. Var çok güzel kitaplar. Ya onu okuyun. Yarım sayfa okuyun, bir sayfa okuyun, iki sayfa okuyun. Bu aslında hocam iki sayfadan bir şey olur mu? İnanılmaz çok şey olur. Bir defa zihin o alanla ilgili düşünmeye başlar. O alanla ilgili kendini hazırlamaya başlar. Bir de şunu da söyleyeyim. K P S S uzun soluklu bir yarış ve kopmamak gerekiyor. Yani diri kalmak gerekiyor. Bunun için de yine ara ara arkadaşlar sizlerle birlikte olacağız. E, araları, izinleri ne zaman vereceğiz bunları konuşacağız. Çok fazla söyleyip de sizi e, bunaltmayayım. Bugünlük bu kadar. İlerleyen videolarda tekrar birlikte olacağız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.